Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Türkiye'den. Bugün size Türkiye'nin ilk yerli ve milli askeri eğitim uçağından bahsetmek istiyorum. Hayır, konumuz Hürkuş değil. Tamam, Hürkuş uzun yıllardan sonra Türk havacılık endüstrisinin tekrar ayağa kalkışının çok önemli sembollerinden biri. Türkiye'nin ilk yerli ve milli askeri eğitim uçağı Hürkuş'tan çok çok daha uzun zaman önce bin dokuz yüz kırkların sonlarında ortaya çıktı. İşte bugünkü videomuzda size bu uçaktan bahsetmek istiyorum. Yani T H K on beşten, yani M K E kırk dört Uğur'dan. Bu videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı M K E kırk dördü büyük ihtimalle hiç duymamıştır ve bunun sebebi de uçağın hüzünlü bir hikayesi olması değildir. Bu uçak gerçekten de zamanında projelendirildi, geliştirildi, üretildi, onlarcası üretildi ve bu uçaklar Türk Hava Kuvvetleri'nde başlangıç eğitimlerinde uzun yıllar boyunca kullanıldı ve bin dokuz yüz altmış üç yılında da emekliye ayrıldılar. İşte bugün size bu uçaktan bahsetmek istiyorum. Yani M K E kırk dört Uğur'dan. Bu uçak ne zaman üretildi, nasıl üretildi bunlardan bahsedeceğim. Kariyeri nasıl devam etti ve sonlandı bunu da anlatacağım. Elbette ki bu uçağın teknik özelliklerine de gireceğiz ve daha sonra da aklınıza takılan iki soruya cevap vereceğim. Birincisi, yahu biz bu uçağı neden duymadık, ondan neden hiç haberimiz yok sorusuna cevap vereceğim. İkinci olarak da neden bu kadar başarılı projelerin devamı bir türlü gelmedi sorusuna kendimce bir cevap vermeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi ilginç, bilgi dolu bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. Çoğunuzun bildiği gibi genç Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğunda ağır sanayi hamleleri yapmaya çalışıyordu ve bu hamlelerin içerisinde havacılığın çok özel bir yeri vardı. Atatürk geleceğin havacılıkta olduğunu biliyordu. O yüzden de ülkenin kısıtlı kaynaklarından önemli bir kısmını havacılığa ayırmıştı. bin dokuz yüz yirmili yılların sonunda Türkiye'de Türk Hava Kurumu ile birlikte ilk fabrikalar kurulmaya başlanmıştı. otuzlu yıllara gelindiğinde ise bu fabrikalarda çok büyük işler yapılıyordu. Kayseri Uçak ve Motor Fabrikası, Ankara Etimesgut Fabrikası, Yeşilköy Fabrikası gibi yerlerde. Başlangıçta Avrupa'dan gelen uçaklar lisans altında üretiliyordu fakat otuzlarla birlikte kendi özgün uçaklarımızı üretmeye başladık. Özellikle Türk Hava Kurumu T H K serisi altında birçok önemli uçağı üretti. Mesela bunların arasında çok iyi bildiğiniz bir tane var. T H K on üç planörü. Bunun dışında T H K üç akrobasi uçağı, T H K beş ambulans uçağı, bunun dışında turistik gezi uçağı, kargo uçağı, yolcu uçağı gibi birçok uçak devletin fabrikalarında üretiliyordu. bin dokuz yüz otuzlu yıllar Türk havacılık endüstrisinin altın çağlarıydı. Sadece devlet fabrikaları değil, özel sektör de bu işe girmişti. Hepinizin yakından tanıdığı Nuri Demirağ'ın fabrikaları da N D U serisi altında gerçekten de çok güzel, çok modern uçaklar üretiyordu. Fakat İkinci Dünya Savaşı'na girildiğinde Türkiye'deki havacılık endüstrisi durma noktasına geldi ve savaştan sonra maalesef Amerikan etkisine girişimizle birlikte havacılık endüstrimiz de sistemli bir şekilde yok edilmeye başlandı. Büyük fedakarlıkla kurulan uçak fabrikaları bin dokuz yüz kırk beşten sonra yavaş yavaş ortadan kaldırılmaya başlandı.
bin dokuz yüz ellili yıllara gelindiğinde neredeyse hiç fabrikamız kalmamıştı. Kayseri fabrikası kapatıldı, Yeşilköy kapatıldı ve bin dokuz yüz ellilerin başında elimizde kala kala Ankara'daki T H K'nın Etimesgut fabrikası kaldı. Türk Hava Kurumu uzun yıllar boyunca ordu için birçok çeşitli uçak üretmişti ve bin dokuz yüz kırk beşten sonra da uçak üretme işine devam ediyorlardı. bin dokuz yüz kırk altı yılına gelindiğinde Türk Hava Kurumu, Hava Kuvvetleri'nin başlangıç eğitim ihtiyacını karşılayabilmek için bir uçağı projelemeye başlamıştı. O dönem Hava Kuvvetleri başlangıç eğitimleri için eski bir uçak olan Magister'ı kullanıyordu. Bu uçaklar eskiydi ve yıpranmışlardı. Yerlerine yenilerinin konması gerekiyordu. Bu yüzden de Türk Hava Kurumu bin dokuz yüz kırk altı yılında T H K on beş adı verilen bir proje başlattı. Bu projede amaç iki kişilik bir uçak üretmekti ve bu uçak pilotaj eğitimlerinde başlangıç safhasında kullanılacaktı. Teknik anlamda lojistik sıkıntılar olmasın diye Magister'a çok benzeyen bir uçak olacaktı. Proje kırk altıda başladı ve kırk dokuz yılında projenin bütün detayları bitirildi. Fakat bu uçak T H K'da üretilemedi. O dönem Türk Hava Kurumu'nun ciddi mali sıkıntıları olduğu gerekçesiyle birçok projesi hükümet tarafından iptal ediliyordu. ellili yılların başına gelindiğinde Türk Hava Kurumu'nun üretim kabiliyetleri neredeyse sıfırlanmıştı. Bu yüzden de ellerindeki son fabrika olan Etimesgut Fabrikası bin dokuz yüz elli iki yılında makine kimya endüstrisine devredildi. Fakat makine kimya endüstrisi uçak üretme işinden vazgeçmedi. T H K'dan gelen projeleri incelemeye başladılar ve T H K on beş projesi çok ilgilerini çekti. Bu proje kapsamında geliştirilen uçak üzerinde bazı modifikasyonlar, bazı modernizasyonlar yaptılar ve uçağın ismini M K E kırk dört Uğur olarak değiştirdiler. Bu uçak bin dokuz yüz elli dört yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne teklif edildi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı uçağı inceledi ve evet biz bunu başlangıç eğitimlerinde Magister yerine kullanabiliriz dediler ve uçak için yüz adet sipariş verdiler. Fakat bu sipariş adedi daha sonra altmışa düşürüldü. Çünkü ilk başlangıçta uçak başına maliyetin o dönemin parasıyla yirmi üç bin beş yüz lira olması lazımdı. Fakat seri üretim sürecinde uçak başına fiyat yetmiş beş bin liraya çıkınca maliyetlerin kısılması gerekti. Uçak sayısı azaltıldı. Öğrendiğim kadarıyla bu uçaklarda dahili telsiz olması gerekiyordu. O telsiz kaldırıldı. Çok emin olmamakla birlikte eğitim maksatlı hafif bir silah sistemi de olacaktı. Fakat bu da maliyetlerin düşürülmesi için iptal edildi. Fakat altmış adet sipariş kesindi. Bu yüzden de bin dokuz yüz elli dört yılında Etimesgut Fabrikası'nda M K E firması bu uçakların seri üretimine başladı. Bu dönemde başka bir gelişme daha oldu. Üretilen ilk üç adet uçak Hava Kuvvetleri yerine Ürdün'e hibe edildi ve Hava Kuvvetleri geriye kalan elli yedi uçakla yoluna devam etti. bin dokuz yüz elli altı yılına kadar toplam altmış uçaklık siparişin üretimi tamamlandı ve bu uçakların tamamı Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na verildi. bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar bu uçaklar Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda başlangıç eğitimlerinde yoğun olarak kullanıldı. M K E kırk dört Uğur uçakları bin dokuz yüz altmış üç yılı itibariyle Kanada'dan gelen T otuz dört A Mentor uçaklarıyla değiştirildiler ve emekliye ayrıldılar. Şu anda bu uçakların birkaç tanesi M K E'nin müzelerinde mevcut. Girip görebilme şansınız var sanırım. Makine kimya endüstrisinin ilk ve tek uçak projesi olan M K E kırk dört Uğur'a yurt dışından da ilgi vardı. O dönem Avrupa'dan bu uçak için kırk adetlik bir sipariş gelmişti. Fakat bu siparişler hiçbir zaman üretilmedi. Çok saçma bir gerekçeden ötürü.
İddialara göre o dönem bir İngiliz fabrikası Türkiye'de bir traktör fabrikası kurmak istiyormuşmuşmuşmuş. Ne tesadüftür ki bu fabrika için Etimesgut tesisleri gayet uygunmuşmuşmuşmuş. O yüzden de dönemin Sanayi Bakanlığı bu fabrikalarda üretimi durduruyor, makine kimya endüstrisinin elinden alıyor ve İngiliz firmasına satıyor. Bu sayede Türkiye'nin geriye kalan son uçak fabrikası da elden çıkartılmış oluyor. Şimdi isterseniz T H K on beşin yani M K E kırk dört'ün teknik özelliklerine girelim. Makine kimya endüstrisinin Etimesgut fabrikalarında üretilen M K E kırk dört Uğur uçağı yedi buçuk metre uzunluğunda ve dokuz buçuk metre kanat açıklığına sahip. iki nokta on altı metre yüksekliğinde bu uçakta iki adet mürettebat var. Önde öğrenci, arkada da öğretmen pilot mevcut. Bu uçakta bir adet Gipsy Major marka pistonlu motor kullanılmış. Burada ilginç bir bilgi var. Aslında motor Türkiye'de lisans altında üretiliyormuş fakat maliyetleri yüksek olduğu için hava kuvvetleri yerli üretim yerine İngiltere'den motorları ithal etmeyi tercih etmiş. Gipsy Major motoru dokuz yüz yirmi üç kiloluk kalkış ağırlığına sahip olan bu uçağı saatte iki yüz on altı kilometrelik hıza ulaştırabiliyordu ve onu beş yüz on iki kilometrelik bir menzile de çıkartabiliyordu. Bu uçağın maksimum uçuş irtifası dört bin beş yüz yetmiş beş metreydi. Uğur ahşap metal karışımı bir uçaktı. İskeletin büyük bir kısmı ahşaptı. Dış kısımlarda kontrplakla kaplanıyordu. Dediğim gibi bu uçak Magister'a çok benziyordu fakat ondan çok daha iyiydi. Daha yeniydi, daha çevikti, daha rafineydi ve kapalı bir kokpiti vardı. Bu sayede de uçuşlar çok daha konforluydu. Peki M K kırk dört Uğur nasıl bir uçaktı? Yani nasıl bir uçuş karakteristiği vardı? Ben bununla ilgili çok araştırma yaptım ama fazla bir şey bulmadım. Ama neyse ki tesadüf ederek Havacıyız Biz adlı bir internet sitesi buldum ve bu internet sitesinde bu uçaklarda eğitim yapmış bir subay olan emekli Tümgeneral İrfan Sarp'ın bir yazısına denk geldim. Komutanımız ilk eğitimlerini bu uçaklarla almış ve uçaklarla ilgili çok önemli bilgilere sahipti. O dönem bin dokuz yüz ellili yıllarda pilotların en sevdiği eğitim uçağı Uğur'muş. Çünkü diğer uçak magister ve magister çok konforsuz bir uçak. Özellikle de kokpiti açık olduğu için kum pistlerde çok ciddi sıkıntı yaratıyormuş. Bunun dışında uçak gerçekten de sevilen bir uçak fakat ciddi eksiklikleri de var. Dediğim gibi başlangıçta bu uçakta bir telsiz olması gerekiyormuş fakat maliyetler düşsün diye telsiz kaldırılmış. Bu yüzden de uçakla yer arasında hiçbir irtibat yok. Eski usul işaret sistemi kullanılıyor. Sadece tek yönlü bir iletişim sistemi var uçağın içinde. Öğretmen pilotun konuşabildiği, öğrencinin de dinleyebildiği bir sistem var. Bunun dışında başka hiçbir şey yok. Bunun dışında uçağın tek kişilik uçuşları da biraz sıkıntılı. Bu uçakta eğer bir pilot uçacaksa pilotun önde değil arkada oturması gerekiyor. Çünkü eğer pilot önde oturursa ağırlık merkezi kaydığı için ciddi sıkıntı oluyor. Bu yüzden de pilotun arkada oturması gerekiyor. Bunun dışında uçakla ilgili çok fazla öne çıkan şey yok ama dediğim gibi o dönem yerli ve milli bir uçak olması bakımından pilotlarımızın kalbinde apayrı bir yere sahipmiş. İşte Türkiye'nin ilk askeri eğitim uçağı M K kırk dört Uğur'un hikayesi bu. Şimdi gelelim şu sorular kısmına. Nasıl olur da siz bu uçaktan hiç haberdar olmazsınız? Yani bu ülkede yerli bir uçak üretilmiş, kullanılmış, hatta başka bir ülkeye bile hibe edilmiş.
Yıllar boyunca hizmet vermiş, hizmetten çıkmış. E bizim niye haberimiz yok? Bu soruyu sormakta aslında son derece haklısınız. Çünkü otuzlu ve kırklı yıllarda ulusal havacılık endüstrimiz gerçekten de çok başarılı işler çıkartmış. Ama bunlardan bahseden neredeyse hiç kimse yok, hiçbir kaynak yok. O dönemler galiba işin P R kısmını pek e, takip edememişler, fark edememişler sanırım. Yani günümüzde biliyorsunuz ki yerli askeri projeler davullarla, zurnalarla ilan edilirken otuzlarda, kırklarda, ellili yıllarda pek fazla P R faaliyeti yapılmamış sanırım. Yani işin propaganda kısmını mı beceremedik, yoksa ellili yıllarda aman Washington'daki dostlarımız rahatsız olmasın, onların rahatını kaçırmayalım değil mi? Bu projeler birazcık böyle kapı arkasında bırakılmış, bilmiyorum açıkçası. Mesela aynı dönemde ellilerin başında Türk Hava Kurumu'nun bir jet eğitim uçağı projesi de var, T H K on altı diye. Fakat bu uçakla ilgili bir şey bulmak imkansız. Sanki uçak çok büyük bir ayıpmış gibi. Onunla ilgili her şey ortadan kaldırılmış. Şimdi gelelim ikinci soruya. Neden bu tarz projelerin devamı gelmedi? Neden Uğur'un devamı gelmedi? Neden T H K on altı jet eğitim uçağı hiçbir zaman yapılmadı? Aslında ben bu sorunun cevabını video içerisinde az çok biraz verdim ama isterseniz biraz daha detaya inelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye Amerikan eksenine kaymaya başladı ve özellikle de ellili yıllardan itibaren resmen bölgedeki en sadık Amerikan müttefiki ülke olduk. Aslında Amerikan resmen uydu devleti olduk. Marshall Yardımı kapsamında Amerika'dan Türkiye'ye her şey geliyordu. Askeri araçlar, uçaklar vesaire hepsi. Öyle bir dönemdeydik ki yerli bir şey üretilmesine hiç gerek yoktu. Zaten Amerikalı dostlarımız bize her şeyi fazlasıyla veriyorlardı. Aslında Amerikalılar burada başlangıçta uyuşturucu satıcılarının kullandığı taktiği kullanıyorlar resmen. Önce bize her şeyi bedava verdiler, hibe ettiler. Daha sonra da hepsinin parasını bizden fazlasıyla almaya başladılar. Hem nakit olarak hem de politik olarak. Ama çok şükür ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bizi ağır bir ambargoyla cezalandırdılar. İyi de yaptılar. Eğer yapmasalardı hala üzerimizdeki ölü toprağını atamazdık. Bu sayede uyandık ve bu sayede tekrar ulusal savunma sanayimizi kurmaya çalıştık. Kaybettiğimiz her şeyi geri kazanmaya çalıştık ve geç olmasına rağmen de bu konuda ciddi adımlar atmayı başardık. Bu arada T H K on beş yani M K E K kırk dört Uğur sadece tek ilginç proje değil. Zamanı geldiğinde diğer milli projelerimizden de bahsedeceğim ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.